Kanatları iyice açılsın, kısalabilir. Gelmişler de
Şimdi gagayı ben alacağım.
düşmüşler. Şurası lensin ön kapsülası. Derinliği arttıralım mı?
Olur hocam.
Görmek ister misin? Bazen göç yorgunluğundan dolayı gelebiliyor, viral hastalıkları olabiliyor, paraziter hastalıkları olabiliyor. Bundan dolayı güçten düşmüş olarak doğada bulunuyor, o şekilde bize getiriliyor. Trafik kazaları olabiliyor, bunlarla karşılaşabiliyoruz. Özellikle trafik kazalarında kanatlardan, kuşlardan ziyade memelilerle karşılaşıyoruz. Karaca çok fazla var bu bölgede, karaca çok geliyor. Tilki son dönemlerde yoğun olarak gelmeye başladı. Kurt, çakal, bu tür yırtıcı memeliler dediğimiz türler de artık yoğun olarak geliyor bölgemizde. Bunun dışında kirpi, kaplumbağa, sansar, susamuru, bu tür vakalarımız da oldu. Sayısı az olmakla beraber işte sincap yine gelebiliyor, yaban tavşanı gelebiliyor. Aslında çeşitliliğimiz oldukça fazla ve günden güne de artıyor. Aynı dışarıdan gördüğümüz gibi burada da ufak olarak görebiliyorsunuz onu. Yaban hayvanları Karadeniz'in pek çok bölgesinden bize geliyor. Yani Trabzon'dan, Rize'den tutun, Kastamonu'ya kadar, işte Çorum'a kadar, Amasya'ya kadar çevre birçok ilden bize yaban hayvanları tedavi amacıyla getiriliyor. Bize gelen hasta sayısı işte 450-500'leri bulabiliyor yıl içerisinde. Değerlendiriyoruz. Şu an mesela yakaladı. Şurada. Pet hayvanları sahipli hayvanlardır. Evlerde bakılırlar veya bahçede bakılırlar. Sahipleri getirir, tedavisini yaptırır ve bakımını devam ettirir. Fakat yaban hayatı için biz bunu öyle söyleyemiyoruz. Onların sahibi yok, doğa. Sonuç itibariyle tüm sorumlulukları bizim üzerimize düşüyor. Bize gelen bir yabani hayvan hastası burada tedavisi yapılıp doğaya salınana kadarki olan tüm süreçleri bizimle geçiriyor. Doğaya salınacak duruma gelmesi demek en az birkaç aylık bir süreç isteyebiliyor. Bazıları kısa sürebilir ki en kısa kalan da bizde yine bir hafta 10 gün genelde burada hospitalize ederiz, bakımları yapılır. Bazen süreçler uzayabiliyor, 3-4 aylık süreçleri daha uzun süreçleri bulabiliyor. Bu dönemde tüm bakımlarının da tedavilerinde bizim tarafımızdan yapılması gerekiyor.
Bir kedi köpek geldiği zaman uzuvlarında herhangi bir problem olduğunda bazen işte amputasyon dediğimiz işlem yapılıp o uzuv ayrılabiliyor. Onlar üç bacaklı da yaşayabilirler. Çünkü onlara bakan birileri var. Ancak yaban hayvanlarında böyle bir şansımız olmuyor bizim. İnsanlarla iletişim içerisinde olmaması ve onlara alışmaması gerekiyor. Ortamlarımızı da biz ona göre yapıyoruz. Çok fazla herkesle iletişim kurmamasını sağlıyoruz. Göz göze temas olmaması gerekiyor. Yanında sesli konuşulmaması gerekiyor. Sizin sesinize, kokunuza alışmaması gerekiyor. Bunlara da yine çok dikkat ediyoruz. Doğaya geri dönüşü sağlayabilmek için bunlar bizim için önemli kriterler.